Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda son zamanlarda ismini çok fazla duyduğumuzu düşündüğüm ve çok fazla soru geldiği için e, o Crypto nokta com borsası hakkında bir video hazırlamak istiyorum. Çok fazla ismini duyma sebeplerimiz, sebeplerimizden biri U F C'ye sponsor oldu ve Formula birin e, sprint e, yarış serisine sponsor oldu. Son iki üç yarıştır Formula bir izliyorsanız pistte, pistin her tarafında Crypto nokta com logosunu görmüşsünüzdür mutlaka. Aynı zam-, aynı şekilde U F C e, dövüşleri de izliyorsanız e, takım e, dövüşçülerin e, direkt e, tişörtünün ortasında Crypto nokta com şeklinde yazıyor. E, Crypto nokta com aynı zamanda Aston Martin'in N F T, Aston Martin'in N F T sponsoru. Ve bu şekilde şimdi bu videoda e, nasıl Crypto nokta com'a e, üye olacağınızı ve üye olduktan sonra Crypto nokta com'un kendi token'ını stake ederek nasıl, e, ücretsiz on dolar ya da elli dolar kazanabileceğinizi anlatmak istiyorum. İlk olarak açıklama kısmındaki linke tıklayın. E, bu alanları doldurun ve Create Account, e, butonuna basın. E, burada referans, e, kodunu girmeniz gerekiyor. Referans kodu girilmezse bu ödülden kazanamıyorsunuz. Bu alanları doldurduktan sonra Create Account butonuna basarak, e, hesabınızı oluşturun ve e, oluşturduktan sonra da mailinize gelen doğrulama kodu, doğrulama koduna tıklayarak hesabınıza giriş yapın. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra, e, burada panel kısmında burada hesabınızı doğrulayın butonuna basarak hesabınızı doğrulayın. Hesabınızı doğruladıktan sonra buraya C R O stock et, stake etmeniz gerekiyor. Bunun içinde, e, birçok çeşit alan var. Bunlardan en düşüğü bin euro stake etmek. E, bin euro stake ederseniz on dolar, e, değerinde kayıt bonusu kazanıyorsunuz. Devamında ya beş bin dolar, e, stake, e, euro stake ederseniz de elli dolar kazanıyorsunuz. E, diğerlerinde de elli dolar kay-, kayıt bonusu kazanıyorsunuz ama buradaki alanlar farklı. Yani alım satım komisyonu iadesi gibi. E, bu, e, kayıt bonusundan bir kere faydalanabildiğinizi hatırlatmak istiyorum. Şimdi kayıt oldunuz ve kimlik doğrulama işlemini yaptınız. E, hesabınızda C R O kazan-, kazanacaksınız şeklinde bir, e, yazıyor olması gerekiyor. Kayıt şimdi de buraya Crypto nokta com borsasında C R O at gerekiyor. Ya da U S D T atıp buradan da C R O'ya çevirebilirsiniz. E, bunun için de dilerseniz O K X borsasına kayıt olup buradan da C R O alıp gönderebilirsiniz. E, C R O'nun kendi ağı var ve işlem ücreti çok düşük. O K X borsasında da hesabınız yoksa buradan ödüller kısmına tıklayıp başlangıç görevlerini yaparak e, alış satış aracılığıyla, yani buradan bu alana tıklayarak yüz dolar ve üzeri herhangi bir işlem yaptığınızda on dolar değerindeki bir on dolar değerinde Bitcoin kazanabilirsiniz. Sonra C R O göndermek istiyorsanız buraya C R O'nun kendi ağını seçerek C R O adresi ve C R O memo etiketini yazmanız gerekiyor. İşlem ücreti çok düşük. Buradan da e, adresleri kopyalamanız gerekiyor. Buradan panel wallet spot balance'dan yatırma butonuna tıklayarak C R O ağını seçmeniz gerekiyor. Ya da e, herhangi bir Binance borsasından ya da herhangi bir borsadan e, Türk lirasını ata, Türk lirası yükleyip oradan da U S D T alıp buraya gönderebilirsiniz. Şimdi nelerden bahsettim? Stake etmeden bahsettim. Bu da Crypto nokta com'un Crypto nokta com Chain. E, bunu da açıklama kısmına bırakıyorum, inceleyebilirsiniz. Şimdi e, Crypto nokta com üzerindeki işlemler, e, özelliklerden bahsetmek istiyorum. Burada Super e, Charger diye bir alan var. Burada e, C R O stake ederek e, maksimum örneğin e, yüz e, C R O stake ederek Bitcoin havuzundan e, ödül alabiliyorsunuz. Daha önce de e, Shiba e, havuzundan e, stake eden kullanıcılar ödül kazanmıştı. Sonra Syndicate ayrıntıları var. Burada da belli aralıklarla bir e, coin'i, token'ı yüzde elli oranında ucuz ön satış yapıyorlar. Yine bunu da stake ederek e, bunun içinde şurada örneğin The Syndicate ödeneği burada beş yüz dolara kadar, yani bin dolarlık e, C R O stake ederseniz bundan faydalanamıyorsunuz. En az beş e, C R O stake etmeniz gerekiyor. Bunu mobil uygulamaya girdiğinizde e, kart olarak görüyorsunuz. E, seviye seviye kartlar var. E, bunların da ekran görüntülerini e, ekrana koyuyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. E, mobil uygulama üzerinden kullanacaksanız da iki çeşit mobil uygulama var. Biri Crypto nokta com Wallet, biri Crypto nokta com Exchange. İkisinde de işlem yapabilirsiniz. Oluşturduğunuz hesapla ikisine de giriş yapabilirsiniz. İkisinde de stake yapabilirsiniz. Bu Syndicate ile geçenlerde Polymatic olmuştu, Rally olmuştu, Flow olmuştu, Filecoin, Near, Zilliqa, Polkadot gibi e, projeleri yüzde elli oranında ucuza almıştı, al-, alınmıştı. Buradan stake earn'e gidip stake, C R O stock et, C R O stake ettiğiniz oranda ki oranda yapılan hesaplama doğrultusunda yüzde elli indirimle alacağınız e, token'ın miktarı belli oluyor. Dilerseniz bir e, syndicate e, projesi açıklandığında örnek olarak da anlatabilirim. Supercharger'dan bahsettim. Burada da alt hesaplar oluşturabiliyorsunuz. Buradan piyasalar butonuna bakıp bir göz atalım. Yine burada da çok fazla alım satım e, seçeneği var. E, çok fazla yatırım yapıyorlar. E, Türkiye üzerinde de bir yatırımları var. Hatta bu Crypto nokta com'un kendi kartları var. Biraz önce bahsetmiştim. Onları çıkarıp Türkiye'de de kullanılmasını istiyorlar ama bu regülasyon gelmediğinden dolayı hala Türkiye'de kullanımda değil. Regülasyon geldiği takdirde Türkiye'de Crypto nokta com'un kredi kartları, banka kartları kullanılacaktır. Burada görüyorsunuz. Çok fazla çeşit var. Yeni listelenen tokenlarda, coinlerde burada listeleniyor. Zaten haberlerini görüyorsunuz. Bu şekilde burada U S D C, B T C, C R O pariteleri de mevcut. Çoğu, çoğu projenin C R O paritesi bulunuyor. Alım satım arenasına göz atalım. Bu aktif değilmiş. Burada önceden yarışmalar oluyordu. Herhangi bir yarışma olduğunda katılabilirsiniz. Bu şekilde Crypto nokta com, Crypto nokta com borsasına kayıt olup en az bin ya da beş bin euro stake ederek kayıt bonusundan yararlanabilirsiniz. Devamında ki Crypto nokta com borsasının düzenlediği e, Supercharger, Syndicate gibi e, etkinliklere katılarak e, güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Crypto nokta com borsası hakkında merak ettiğiniz konular varsa açıklama kısmına yazabilirsiniz. O konuyla alakalı videolar hazırlayabilirim. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.